Herkese merhaba değerli dostlar. Aşk Dünyası kanalımızın güzel izleyicileri, bugün de sizler için karizma dolu görüntülerle karşınızdayız. Ünlü oyuncularımız olan Yemin dizisinin iki güzel aşığı Özge Yağız ve Gökberk Demirci'den sizler için yepyeni kareler getirdik. Umarız ki bu güzel görüntülerden sizler de çok mutlu olacaksınız, çok beğeneceksiniz. Evet arkadaşlar, sizler de bu güzel oyuncularımızı seviyorsanız, kanalımızda daima izlemek istiyorsanız kanalımızı takip etmeyi lütfen unutmayın. Şimdilik bizlerden bu kadar. Hoşça kalın, iyi sağlıkla kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sizlere iyi seyirler. Yorum ve fikirlerinizi daima bekliyorum arkadaşlar.